CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na Kandil'den peş peşe destek mesajları yağıyor. Kırmızı bültenle aranan PKK'lı terörist Remzi Kartal'ın ardından örgütün Suriye uzantısı PYD elebaşı da Kılıçdaroğlu'na oy çağrısı yaptı. Öte yandan HDP'nin CHP liderine vaatlerini açıkla baskısı da sürüyor. HDP'li Sırrı Sakık bir kez daha konuştu konuyla ilgili ve Kılıçdaroğlu'na ne yapacaksan yap, duymak istiyoruz diye seslendi.
Terör. Ya ben hangi terör ya? Teröre karşıyız. Kimden gelirse gelsin. Nereden gelirse gelsin teröre karşı. 50 sefer söyledik.
Kandil talimat verdi, 24 saat sonra CHP ortak liste dedi.
Ortak liste daha fazla kazandırır diyorlar. Herkes bunu söylüyor.
Yetmedi, terör örgütü üyelerinden Kılıçdaroğlu'na destek mesajları peş peşe geldi. Kırmızı bültenle aranan PKK'lı terörist Remzi Kartal'ın ardından
Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kılıçdaroğlu'na destek, altına mührümüzü vurmalıyız.
bu kez de PKK'nın Suriye kolu PYD elebaşı Salih Müslim Kılıçdaroğlu için oy istedi.
Kılıçdaroğlu'nun da Türkiye toplumuna çıkıp açık net olarak önümüzdeki dönem ne yapacağını kamuoyuyla paylaşmalıdır.
HDP ise oy karşılığında tüm taleplerini kabul ettirdiği Kemal Kılıçdaroğlu'nu kıskaca aldı. Önce HDP cephesinden geldi pazarlığın perde arkası.
Biz yeni bir anayasa yapacağız. Bir genel affı masaya yatıracağız. Herkese özgürlük. Öcalan dahil olmak üzere herkese özgürlük.
Eski HDP milletvekili Sırrı Sakık kirli pazarlığı ifşa etmekle kalmadı, Kılıçdaroğlu'na vaatlerini açıkla baskısına başladı.
Bizim öyle kapalı kapılar ardında söylediğimiz laflar falan yoktur.
CHP cephesindeki sessizlik HDP'yi rahatsız etti. Sakık bir kez daha Kılıçdaroğlu'na seslendi.
Hiçbir şey gizli saklı kalmıyor.
Kalmaz. Peki.
Onun için biz de siyasi aktörleri göreve davet ediyoruz. Nasıl bir Türkiye vaadiniz var? Bunları bilmek istiyoruz.
Cumhuriyeti hedef alan teröristlere özgürlük, özerklik gibi tartışmalı taleplerinin altını da kalın çizgilerle çizdi.
Bizim Cumhurbaşkanı adayımız yok. Biz gidip partimize oy verdiğimizde mevcut Cumhurbaşkanları ne düşünüyor Kürt sorunuyla? Yeni bir yüzyılı demokratik bir cumhuriyeti inşa edeceğiz. Biz Cumhurbaşkanı adaylarından bunları duymak istiyoruz.
Gözlerse HDP'nin yakın markajındaki Kılıçdaroğlu'na çevrildi.